Hocam tanımak istiyoruz. Şimdi sizi mutlaka tanımayanlar da vardır. Çok fazla ünlü değilsiniz sonuçta. <laughs> Şimdi hocam sizi tanımak istiyoruz. Kerem Önder kimdir? YouTube'a ne zaman girdi? Vesaire. Bazı konuları öğrenmek istiyoruz.
2013 yılında arkadaşlar bizim ses kayıtları oluyordu. Eski yaptığımız ev sohbetlerinde ses kayıtlarımızı YouTube denilen bir mecraya koymak istediler. Tamam dedim, koyun. Ses kayıtları konulmaya başlayınca biraz izlenmeye, dinlenmeye başladı. Daha sonra kardeşlerin teşvikiyle video çekelim. Çünkü sesler bu kadar izleniyorsa videolar çok daha fazla izlenecektir hocam dediler. Tamam dedim. Ben bu video işlerinden pek anlamam. Fakat siz yapabiliyorsanız bu işi, sizin kadar böyle profesyonel olmasa da kardeşler de emeklerini verdiler.
Estağfurullah. Estağfurullah hocam.
Ve video kaydı için kamera aldılar. İlk kameralarımız çok zayıftı, çok kötüydü. 240p ile hala eski videolarımı görür ve kendi kendime gülerim. Ama sonra hamdolsun kalite gittikçe arttı. Ve hamdolsun videolar şu anda çok fazla izleniyor. Bu daha başlangıçtır. Sistemi yavaş yavaş öğrendik. Bundan sonra daha da iyisini yapacağız Allah'ın izniyle.